Bikini diyeti çıkmış.
Çıktı.
Bikini diyeti nasıl yapılır ya?
Bikini diyetinde öncelikle akşam yemeğini beşte kapatacağız.
Hadi.
Sakın kızmayın bana.
Hı.
Akşam yemeğini beşte kapatacağız. Günde iki öğün besleneceğiz. Ee, hızlı yemek yemeyeceğiz. Lokmalarımızı çiğneyeceğiz. Çünkü lokmasını saymayan ömrünün geri kalanını sayar.
Buyur yine Hatice'den.
Ve kan değerlerine baktıracağız. Bakın, arabanın yağına suyuna bakılmadan yola çıkılmaz. Kan değerlerine baktırılmadan diyet yapılmaz. Gittin diyetisyenine, kan değerine bakmadan sana liste verdi. O bir şey bilmiyordur.
Kaç?
Çık oradan. Çık, paranı da al. Geri iste. Ciddi söylüyorum.
Aa.
Sıkıntı yani, kan değerine bakmadan olmaz. Bir dahiliye uzmanı ya da bir endokrin reçete etmeli muhakkak ne tanısı varsa. Ya da bir diyetisyen o kan değerlerini çok iyi yorumlamalı. Çok iyi biyokimya bilmeli bir, bir diyetisyen. Eğer kanı kendi yorumlayacaksa. Ben kanda kendimden çok eminim. Çok iyi kan yorumlarım.
Hmm.
Herkes beni öyle tanıdı. Sizin kanlarınıza bakayım. Niye kilo aldığınızı, niye kilo veremediğinizi, kendinizi nasıl yorgun hissediyorsunuz? İleride on sene sonra çıkabilecek hastalıkların hepsini tek tek sayarım.
Sosyal hayatında dahil mi?
Tabii. Hepsini sayarım.
Aa!
Tabii hepsini sayarım.
Siz bu saatte uyudunuz.
Tabii kandan.
O yüzden.
Sizi hiç görmeyeyim, kanınızı göreyim, direkt anamnezinizi yazarım.